Bayanlar ve baylar, sevgili dostlar, Easter GamersTv ekranlarına hepiniz hoş geldiniz. Ekranı şöyle bir baka kaldım çünkü <laughs> siz de fark etmişsinizdir. Sağdan soldan bir çarpıklığımız var. O çarpıklığı bir öncelikle halletmem gerek. Yeni bir Rainbow Six Siege videosuna hepiniz hoş geldiniz. Ben şu çarpıklığı hallettim, tamam. Şu çarpıklığı hallederken sizler de tekrar tekrar hoş geldiniz. Dereceli maçlarımıza devam ediyoruz. Yine ben squad şu an şuradan göstereceğim üzere Open to Friends, yani arkadaşlara açık bir hale getirdim. Yani isteyen herkes şu an oyuna katılabiliyor. Bir squad doldurabilecek kadar. Çorlus, Eserdeniz, Uçan Burak ve Şilkose katılmışlar. Burada beni açık görüp onlarla birlikte dereceli maça doğru lambur lumbur gidiyoruz bakalım. Nasılsınız efendim? İyi misiniz? Keyifler yerinde mi? Afiyette misiniz? Nasıl gidiyor şu sıralar günler? Rainbow Six videoları olabildiğince gelmeye çalışıyor. Ben balayında olsam da sizlere hazırladığım bu Rainbow Six videolarını sunmaya çalışıyorum elimden geldiğince. Şimdi arkadaşlar bu dönemde, yani benim bu balayına gittiğim, yani düğün hazırlığı içerisinde olduğum 28 Mayıs 5 Haziran süreçleri arasında hem yeni videolar hem de eski Twitch yayınlarımızda kaçıranlar için izlemesini istediğim, kaçıran dostlarımızın izlemesini istediğim bölümler, Twitch yayın bölümlerimiz var. Onları kaçıran dostlarımız için tekrardan YouTube'a koyuyorum ki hani kaçıran vardır, izlemek ister, o an imkan olmamıştır, unutmuştur. Selim abinin, Talha Hoca'nın ve diğer BSC ekibinin, yani sevdiğiniz üzerinde bir arada olduğu, Eraycığımın da olduğu videolarla sizlerin karşısına çıkmaya devam ediyorum. Yani kanalı olabildiğince dolu dolu yapmaya çalışıyorum. Bu arada herkese günaydın deniliyor. Neden? Çünkü saat 05.03 artık, değil mi? Yanlış göstermedim. 05.03 ve artık düğün geldi sayılır. Ben yine de sizlere videosuz bırakmıyorum. Günaydınlar dostlar. Hepinize günaydın, hoş geldiniz. Belki bizi duyan biri.
Günaydın abi.
Evet, Çorlus bizi duydu, günaydın dedi. Eser de günaydın dedi. Çok teşekkür ederiz. Hoş geldiniz. Ben oylamayacağım. Yeni harita geldi bu arada. Evet, yeni harita, yeni operatörlerle birlikte gelen yeni haritamız Dustline haritasında. Bakalım sınır bölgesinde TDM Bomb, bombaları çözmede neler yapacağız? Çift bomba olacak. Yok. Team Deathmatch Bomb, Secure Area Bomb. Dur bakayım. Check bomb, tek bomba mı oluyordu bunda, çift bomba mı? Hep birlikte göreceğiz. Çorlus'un bilgisayarı oyunu yüklediğinde, Valkyrie'yi seçen arkadaşımızın, şu arkadaşımızın oyunu yüklendiğinde, haritası yüklendiğinde oyuna girebileceğiz. Şu an onu bekliyoruz. Ya tek bomba olacak, savunacağız, ya da çift bomba olacak. Bakalım.
Hemen bakalım ne bekliyor. Smoke, Jäger, Rook, Valkyrie, Mute. Güzel ekip. Ama ben bu haritayı çok bilmiyorum. Hatta hiç bilmiyorum. Nereden pusuluyor? Yani şöyle söyleyeyim. Kör nokta. Kafamda bir sürü şey, keskin nokta, kesik nokta, delik nokta. Bunları çevirdim ve kör noktayı bulabildim sonunda. Kör nokta nereler, nereden adamlar gelir bunları çok bilmiyorum bu haritada. Bu yüzden biraz ölebiliriz ama
Secure the area. Keep the bombs protected.
takımımızı olabildiğince destekli bir şekilde taşımaya çalışacağım. Bir FPS düşüşü oldu nedense. İçliklerinizi alın demiş Eser.
Op 4 has located a bomb.
Eser o kadar içlik attı.
Plan your defenses accordingly.
Onun içliklerini almayı ihmal etmiyoruz. Hop. Şunu da şöyle. Hop.
Op 4 located a bomb.
Evet, görevimizi tamamladık.
Protect it.
Uslu bir çocuk olup içliğimizi de alalım. Evet. Oğlum haritaya bak. Her yer kırılabilir şekilde ya. Tamam, bu abi indirdik.
10 seconds left. 5 seconds.
Her yeri kapatayım da yani zor. Adamları görme bence zor olacak.
Bomb located by Op 4.
Hadi bakalım. Teşekkür ettim Şilkose. Eyvallah hocam. Ellerin dert görmesin. Oo, hızlı geldiler. Sledge geliyor arkadan. Oy.
That's ready to
Aa, Blackbeard, Blackbeard. Nefret ediyorum senden Blackbeard. Senden nefret ediyorum. Kullanmadığım zamanlar yani. Karşı takımdaysan senden nefret ediyorum. Güzel. Blackbeard gitti. Bence Blackbeard gitti. Ya Sledge ya Blackbeard. Ya Sledge ya Blackbeard. İkisinden biri gitti. Ah.
One friendly remaining.
Bir adam kaldık ya. Hadi abi. Güzel. Tamam, Blackbeard bu sefer gitti. Demek ki Sledge gitmiş. Termite ve Twitch mi kaldı? Hadi Eser. Hadi Eser. Aman. Eser sağında olabilir ya.
Mission critical. Bomb defuser activated.
Aa, vallahi kurdu.
Sağında, sağında, sağında. Sağda arada delikten görebilirsin.
Op 4, last operator standing.
Güzel. Infoyu verdik. Sürünüyor olabilir. Hadi indir onu. Bombayı, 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 bombayı. Sağlık olsun, sağlık olsun.
Op 4 has possession of a defused bomb.
Elinden geleni yaptın hocam sen.
Mission failed.
Düşmanı yatırdı ama işte. Talihsizlikler. Sesim kısık mı geliyor? Aslında yeterince de bağırıyorum ama gece geç saat ya. Yani insanlar evde yatıyor o yüzden. Biraz da. İnsanlar evde yatıyor ya biraz da o yüzden. Pekala. Ama ben de sizin sesinizi kısık duyuyorum nedense. Doğudan araçların giriş noktası olan bölgeden ben Blackbeard'ımla giriş yapayım. Ah, az önce Blackbeard çok üzdü beni ya. Blackbeard'ı gördün mü sıkmayacaksın bak. Blackbeard'ı gördün mü sıkma. Tamam mı? Bacaklarının altına yani. Daha doğrusu şu kısımdan aşağısına adam gibi hedef alamıyorsan, nişan alamıyorsan sıkmayacaksın. Şunu kafadan çıkartma ya. Şurada çok basit lan. Çok basit. Sıkmayacaksın ya. Artistin anlamı yok. Bunu kendime yedirmem lazım. Tamam mı? Bunu kendime yedirmem lazım. Hadi bakalım.
Need to use your drone to locate a bomb.
Bam, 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 bam. Orayı kapatılmış. Ya bir de haritanın çok büyük yani çok çok büyük. Haritaya çok yabancıyım ya. Yani baya baya yabancıyım o haritaya. Yani dediğim gibi yani nereden gelinir, ne yapılır, neresi açılmalıdır, neresi kapatılmalıdır.
Drone has found a bomb.
Bu harita için çok bilmiyorum açıkçası.
Tango spotted.
Hop, Valkyrie'ciğimi işaretledim.
Insertion in 10 seconds.
Hop, 25 puan. 0 1 1 asistimiz var.
5 seconds.
Bir kere de öldük. Daha
The defuser has been recovered.
tam şeyi yapamadık.
Proceed to bomb's location and defuse it.
Tam olayı yakalayamadık daha. Anam anam anam. Okey, şuradan. Sledge'im bir saniye.
Birini yatırdım. O yatırdığım doktordu büyük ihtimal, kaldırdı kendini. Taçanka gitti. Okey, bu da gitti. Rook'muş. Yatırdığım Rook'muş. Okey, Taçanka ve Rook'u aldık. Doktor orada. Come on doc. Güzel. Kim gitti? Doktor gitti.
Last operators.
Valkyrie kaldı. Bir saniye hocam. Aa, sıktım. O nasıl ölmedi lan? O kafasına sıktım Valkyrie'nin. Oh, yes.
Op 4 neutralized.
Buna geri dönüş derler bebeğim.
Successful.
Buna geri dönüş derler. Blackbeard'ı aldım, acımam. Uf. Az önce de kafana sıkmıştım normalde. Az önce de kafana sıkmıştım. Güzel. Doğudan güzel girdik. <laughs> Doğu yakasından güzel girdik hocam haritaya. Güzel bir giriş yaptık. Haydi bakalım. Şimdi buradan doktorumuzu seçelim. Buradan bunu aldık. Uçan Burak, Volkayr, Rook, Bandit ve Matt Mellow. Ekip çok iyi. Uçan Burak, Matt Mellow karakterleri de yeni geldi. Smoke, Valkyrie, Rook, Bandit ve Doktor. 5 güzel adam. TRT 1'de yakında. <laughs> 5 güzel adam ama bir tanesi kadın. 5 güzel adam ama adam gibi kadın. Kadın adam gibi yani. Kadın kadın gibi kadın.
Protect the bombs.
Allah'ım yarabbim, saat sabahın 5'i oldu. Yaptığım şey bak. Kaç gün sonra düğünüm var.
Bomb location compromised. Plan accordingly.
Vazgeçemiyorum işte ya. Benim için bir şeyler sunuyor olabilmek bambaşka bir şey. Hoppa. Şimdi şuradan içlik almamız lazım. Şuradan bir içlik alalım. Pekala. O ne kız? Kırarım kafanı.
10 seconds left.
O tamam, o tamam, o tamam.
5 seconds to insertion. Op 4 has located a bomb. Get ready to engage.
Kalkanı nereye koysam?
Buradan gelen olacak sanırım ya. Ben buradan bekliyorum. A'dan gelen var. A'dan gelen var. A'dan gelen var çocuklar. Eş gitti. Eşi yedik. Sen kimsin kız? Ah! <laughs> Kafasına sıktım onun da. Bak kan çıkmış. Fuse'dan kafana sıktım. Bak gir mermi fıçık diye ses girdi. Mermi girme sesini duydunuz değil mi? Abi nasıl? A camda fuse var. A camda fuse var çocuklar. Harika. Asistimizi aldık. Fuse gitti A camda. A cama gelebilirler. Dikkat edin. Kafasını son anda gördüm ya. Güzel. Helal olsun. Helal olsun. Şu an herhangi bir hareketlilik göremiyorum. Hocam Blackbeard'a dikkat ya. Haydi Şilkose. Çok iyi be Şilkose. Güzel. Aa. İşte Blackbeard o Black. Helal sana be uçan Burak.
Op 4 last stop standing.
Uçardın adamı. Uçardın. Adamı uçardın. <laughs> El Cemer, El Cemer. Ne diyorsun El Cemer Mel Cemer ya? Hocam bir dur, gerilim verme. Risk etme, risk etme, risk etme. Risk etmeyin abi, üstünüze gelsin. Risk etmeyin. Aynen, bırakın o gelsin. Oh.
Friendlies victorious. Hostiles eliminated.
<laughs> Güzeldi. Ellerine sağlık hocam. <laughs> Güzeldi. Adam dibine girmiş. Hocam fermuarın açık kalmış, bir kapatayım dercesine yaklaştı ya herif alttan eğilerek. Ben tekrar Blackbeard'ımı alacağım. Durumu bir 3-1'e getirmeye çalışacağım arkadaşlar. Ondan sonra farklı bir operatör alırım. Bir de ben Blackbeard'ı seviyorum ya. Ben yine doğudan bir gireyim. Ben yine doğudan böyle sazımı tıngırtatarak.
Diye gireyim. Düğün yaklaştı ya, böyle havalara alıştırıyorum kendime. Ne? <laughs> Böyle şeylere alıştırıyorum kendimi. Hadi bakalım.
We need to locate a bomb.
Castle orayı kapattı.
Be advised your drone has located a bomb.
Ah be. Neyse, birkaç kişiyi daha işaretledim. Window barricaded.
10 seconds.
Zaten patlatacaklar. Patlatana kadar en azından şu işaretleyebildiğimizi hocam.
5 seconds.
Oo, oo, oo.
The defuser is now secured.
Ne toparladık orada ya.
You found a bomb. Make your way to its location and defuse it. You must recover the defuser. The defuser has been recovered.
Eş ateşle. Eş veya sledge orayı bir kırsanıza. Ha. Enemy nerede detected outside ya? Valkyrie yukarı çıkmış ya çakal. Biri hareket ediyor sandım valla. Şu smoke gitti. Defuser sende. Cam kırıldı, yukarıdan dışarı çıkacak. Yukarıdan dışarı çıkacak. Dikkatli olun. Şurada biri vardı sanki ya. Bir saniye.
Gençler bir kişi korursa B'ye kurulabilir aslında.
Defuser is online and active.
Güzelsin Veysel.
Op 4 last stop standing.
Tamam, Castle aldım. Bir kişi kaldı. Hadi çocuklar, yaptık bu işi. İşte bu be.
Op 4 eliminated. Friendly mission successful.
İşte bu. Harikasınız çocuklar. Harikasınız. Ellerinize sağlık. Okey. O zaman hadi Jäger. O zaman Jäger. Ben haritadaki yerleri bilmediğim için oy vermiyorum. Arkadaşlar neresi derse orası olsun. Jäger, Bandit, Rook, Castle ve Smoke. Yine güzel bir beşli olduk. Bu sefer 5 güzel adamız. Bu sefer 5 güzel adamız. Çayını yudumlayıp çayını yudumlarken güzel sohbet edip aynı zamanda böyle müzikle de ortama girebilen, müzikle de o ortamı neşelendirebilen ya da daha doğrusu o neşenin o şimdi çaylı ortam, çayın olduğu ortamda arkadaşlarınızla muhabbet ediyorsanız o ortam keyifli, neşeli, güzeldir.
Secure the area. Keep the bombs protected.
Oraya bir de böyle hani arkadaşlarınıza şarkılar, türküler söyleyerek bambaşka bir hava katarsanız ki işte bu 5 güzel adam o tatta.
Op 4 has located a bomb. Be ready for assault.
Şu an o tatta bu 5 güzel adam.
Be advised, the bomb location has been compromised.
Hop. Şöyle kapattık. Şuradan içliğimi alayım.
Down to 10 seconds.
Bombaları engellemek adına
5 seconds.
A'ya bir tane kuralım. 1.
Bomb located by Op 4.
B'ye bir adet kurayım. 2.
You can stop worrying about grenades now.
Lan. Şu 3.
Deploying ADS.
Herif solumda ya.
Abi diğer büyük bir. Diğer büyük.
Abi öl.
Mission failed. All friendlies have been neutralized.
İyi girdiler ya. Blackbeard iyi girdi abi. Yapacak bir şey yok. Keşke solumdayken önce ona sıksaydım. Blackbeard'ı sıksaydım. İş ciddiye bindi. <laughs> Ben gene Blackbeard. Seviyorum ya, ne yapayım. Ben yine doğudan gireceğim. Hadi alıyoruz da bitiriyoruz. Ben yine doğudan gireceğim. Ya ben bu oyunda zevk aldığım karakterlerle oynayıp o zevki size yaşatmayı seviyorum, tamam mı? Şimdi iyi bilemediğim adamla oynarsam şey oluyor. Ya çabuk ölüyorum. Yapmam gereken silahın sekişine alışkın olmadığım için. Çünkü her silahın kendine ait bir sekişi var ya da bir atış mesafesi var. Ona alışık olmadığım için takıma katkım olmuyor. Ben de çok üzülüyorum bu durumlarda.
We need to locate a bomb.
O yüzden bildiğim karakterle 3-2'ye gelmişken 4-2'den maçı götürelim istiyorum. Hop hemen şuradan. Zıp zıp.
Be advised your drone has located a bomb.
Anam ay.
Your drone has found a bomb.
Üzdü. Aman yesinler yesinler, şeker yesinler.
10 seconds. 5 seconds before insertion. The defuser has been secured. You've located a bomb. Make your way to its location and defuse it. You have dropped the defuser.
Biraz uzakta galiba. Hadi bakalım Doktor Frost Castle Rook. Acaba son karakter Valkyrie'dir büyük ihtimal sonuncu da. Üst cama dikkat, üst cama dikkat. Termite. Abi şurayı açsanıza ya.
B boş ama solda delikten kesiyor biri.
Aynen orada dört.
Şilkose'yi aldılar.
Abi içeri girip soldaki duvarı tarayabiliyor musun? Tam solda dok.
Gel kur.
Bomb defusion initiated. Protect the defuser.
Güzel kurduk. Güzel girdik.
One Op 4 remaining.
Harikasınız be çocuklar siz.
Op 4 eliminated. Friendly mission success.
Güzel zafer. 8-3-3 oynamışız. 8 adam öldürmüşüz. 3 adamın öldürülmesine yardım etmişiz. 3 kere de boynumuzu bükmüşüz maalesef. Ama güzel bir maç oldu. Harika bir zafer. Mükemmel çocuklar. İzlediğiniz için çok çok teşekkürler sevgili dostlar. Sizleri seviyorum. Yepyeni Rainbow Six videolarında görüşünceye dek. Keyif aldıysanız ne mutlu. MVP maçın adamı olarak biz olmuşuz. Ben olmuşum daha doğrusu. Ama takımımın da katkısı büyük. Çok çok teşekkür ederim. İzlediğiniz için de ayrıyetten minnettarım. Videolar için yorumlarınızı, beğenilerinizi, eleştirilerinizi bekliyorum efendim. Uplay'den adım Matt Mellow'dur. Hatta Shift F2'den videonun sonunda şöyle bir şey yapalım. Arkadaşlık isteği atan herkesin davetini ben kabul ederek videoyu noktalayayım. Tıklayabilirsem Uplay çok fazla insan eklediğimden, çok fazla arkadaşım olduğundan şey yapıyor. Geç açılıyor biraz. Yalnız sizden tek bir ricam var. Benim squad'ım hep açık. Yani benim oyunlarıma hep katılabilirsiniz. Katılamıyorsanız ya internet bağlantılarımız uyuşmuyordur, bir modeme reset atarsınız ya da Ubisoft'un serverlarıyla alakalı bir problem vardır ya da squad doludur. 3 tane seçeneğimiz var zaten. Beni ekleyen her arkadaş gelip benimle bu şekilde videolara katılabilir. Benim için hiçbir problemi yok. Benim tek ricam, biz burada insanlara bir şeyler sunuyoruz. Yani sizlere bir şeyler sunuyoruz. O sunumu yaparken onun, affedersiniz ama içine edecek şekilde konuşmamak. Yani bu ambiyansı bozmamak herkesin güzel bir şekilde kendini izah edebildiği bir ortam sağlayarak sizlere bu videoyu sağlamaktır benim amacım, sunmaktır benim amacım. Bunun için de tabii ki buyurun gelin oynayalım, oynatalım, izleyelim, izlettirelim. Keyif alalım, aldığımızı da keyfini aldıralım. Ben Uplay'den mesajlara cevap veremiyorum. Zaten aşırı derecede kasıyor. Bir de üstüne Uplay'den cevap vermeye çalışınca baya baya zor oluyor. Yani yetişemiyorum. O yüzden Uplay'den değil de Facebook sayfamızdan mesaj atarsanız oradan cevap bulabilirsiniz. Beni izlediğiniz için tekrar teşekkürler. Yarım saat olmuş neredeyse. Bugünlük Rainbow Six bu kadar yeter. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.